Oto tamir ustaları sürücülerin yaklaşan kış mevsiminde karşılaşabilecekleri risklere karşı araç bakımlarını yaptırmaları konusunda uyarıda bulundu. Havaların soğumaya başlamasıyla birlikte oto tamircilerde hareketlilik başladı. Oto tamir ustaları yaklaşan kış mevsimi nedeniyle araç sahiplerinin çok geç kalmadan kışlık bakımını yaptırmaları gerektiğini söyledi.
Genel olarak müşterilere tavsiyemiz hani kış gelmeden lastiklerini değiştirmeni tavsiye ederiz. Çünkü kış geldiğinde bu sefer çok zorluk çekiyorlar. Yolda kalma falan filan. O yüzden ne kadar erken değiştirirseler o kadar iyi olur. Diğer bakımlarını yaptırmak zorundadırlar. Yapmazsalar aksi takdirde araçlarında değişik değişik sorunlar çıkabiliyor. Motorunda falan filan bir antifriz yüzünden bunlar çıkabiliyor. Motor, yani bir antifriz yüzünden motor iniyor. Yağla su karıştırıyor mesela. Çalışmama riski çok oluyor. Bunların hepsine dikkat etmek ve zamanında yapmak lazımdır. Kışın yağdır, antifrizidir, lastik değişimidir, balansıdır, rotudur. Rotu mecbur yapmaları lazım. Yapmasalar onlar da kısa sürede, vadede, hani kısa vadede lastiği bitirir. Rot da önemli bir şeydir. Balans da aracın yüksek hızla titremesidir. Bu da zaten müşteri söylemeden biz onu yapıyoruz. Bakımın tam zamanıdır. Şu an bakımın tam zamanı zaten aralığı az kaldı. 10 gün 15 gün falan kaldı. Hani tam zamanıdır. Sonradan şey yapsalar kar mar yağar, bu sefer hiç gelemezler. Mecbur lastikçiler gidiyor, olduğu yerde değiştiriyor. Hani burası yoğun olduğu sürece hani sıra beklerler 3 gün 4 gün böyle bir baya bir şey sürüyor, uzun sürüyor. Hani ne kadar yakın şeyde gelseler o kadar daha iyi olur. Erken gelseler daha iyi olur tabii.
Hoca kış sezonu istersen araçların lastiği, bakımı, ön düzeni bunu yapıyoruz. Hoca sezon gelmeden müşterimize diyoruz ki gelin, erkenden gelin, yoğun yaşamayalım. Sizin için de bizim için de avantaj. Lastik, yağ, antifriz, balata, fren hidrolik, yağ hidrolik, bu kadar. Bu şekerler, araçta bir sıkıntı yaşar, donma olur, araba çalışmaz, akücü arıza çıkar, lastik kayar, trafik arası olur, bu tür şeyler meydana gelir. Burası kış bölgesi, kış memleketi, her şey olabilir. İyi lastik alsınlar, performans lastiği alsınlar, araçların bakımını yapsınlar. Sıfır lastik de var, çıkma lastik de var hocam. Yani, ha, hocam.